Haydi herkese geçmiş olsun.
Arkamızdaki bina 14 katlı inşaat halindeydi depremde. Yıkım arkadaşlar kepçeyle ayaklarını kırdı. Sonra halatla sallayarak olduğu yerde keptirdiler. Başarılı bir yıkım oldu. Yer sarsıntısı aynı deprem anındaki sarsıntı gibi oluştu.
14 katlı bir bina yıkımı resmen bize 6 Şubat olayını tekrar yaşattı. Canımızı çok yaktı, çok da korktuk. Çarşı olarak da, çarşının yönetimi olarak bütün çarşıyı, dükkanları hepsini boşalttık. Tedbirlerimizi aldık. Çok şükür kurtulduk. Bunu da yıktı. Rahatladık yani. İstediğin kadar bil, istediğin kadar bu binanın yıkımını yani düşün. Ama aynı acıyı tekrar tekrar böyle hissetmek valla bizi ruhen ya yıpratıyor yani. Çok perişan etti. Deprem gibi sarstı abim.
15 katlı binamızın ağır hasarlı olan binanın yıkımı gerçekleştirildi. Sarsıntı aynı 6 Şubat'ı anımsatır şeklindeydi. 6 Şubat'ı tekrar yaşamış gibi olduk. Çarşı esnaflarımız olarak gerekli tedbirlerimizi aldık. Binamıza yakın olan iş yerlerini boşalttık. Şu an iş yerlerimize tekrardan esnaflarımız geri geçiyor. Her şey kontrollü bir şekilde yıkım gerçekleşti.